Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Windows on bir'de pin nasıl kaldırılır sorusuna yanıt vereceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak pinimizi girerek oturumumuzu açalım. Oturumumuz açıldıktan sonra hemen şurada bulunan Windows yani başlatı sağ tıklıyoruz ve buradan ayarları seçiyoruz. Karşımıza gelen pencereden sol taraftaki hesaplar sekmesine gidiyoruz. Ardından hemen burada bulunan bilgileriniz sekmesini seçiyoruz. Gelen pencerede hesap ayarlarının altında Microsoft hesabının karşısında bunun yerine bir yerel hesap ile oturum açın kısmını tıklıyoruz. Yerel bir hesaba geçmek istediğinizden emin misiniz sorusuna sonraki diyoruz. Ardından buraya pinimizi yazıyoruz. Pinimizi yazdıktan sonra karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Burada arkadaşlar dilediğiniz herhangi bir kullanıcı adını yazabilirsiniz. Ben örnek olması açısından TechWorm şeklinde isim veriyorum. Ve burada herhangi bir parola vesaire girmeden sonraki diyorum. Ardından oturumu kapat ve bitir diyorum. İşlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Bu aşamadan sonra pin kullanmadan oturum açacaksınız. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.